Merhaba arkadaşlar mı ya? Bugün bu olsasın ya dövüş güzdeki bir şey gelmiş mi ya? Güzdeki bir gelmiş mi ya? Evet mi ya? Gönlünüz mü ya? Ne bu gelmiş mi ya? Niyooow <laughs> geldi ya. gittin Niyooow ya. Yapıyormudun hiç öyle şey yapıyormudun hiç Her Elmas da işletmeyi Ama şey işletmeyi çok. Jolt Bir nevede abi diyor Ya da panayla yiyormu elması yiyormusun Dur çıkıyo musun? bu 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 şöyle olmaya başlayacağız yakında bak şimdi böyle hani bir de şimdi böyle hani bir de kazandım da kredi Okey de her zaman mesela böyle karakterle çizer. ki Evet ne ya? ya. Tabi tabi. Evet ne ya? Bu neymiş? Çok tatlı bence mi ya? Çok tatlı bence mi o? ya. Gördüğünüz gibi ya. Evet, mi evet, ya? Onlar da tilastan evde eskiler. Ben ne açmadım ben değil. Bak bu açıldı Bak ne istiyoruz ha? mı? Bana haber

Evet ya? Arkadaşlar da yeni bir mi ya? Basit bir olsa soyunuyorsun. Basit olsa soyunuyorsun. arkadaşlar bu kadar ben hepsini kabul ediyorum ya. Gördüğünüz mi ya? Bakalım.

geldiniz mi ya? Bak aldığım bela. Al şunu Gözünü seveyim artık şunu be. Bulunmuş. Şu bir türlü dövemediniz be. Bu kadar basit bir şey oldu demiyorsunuz ya. Ben nasıl oldu? Gildi yazısı yazısı yine. <laughs> Tam saldırmıştım topa buldum lan dövüm Lan Dövüm be. Oğlum sadece bir kişi var ben. çabuk bana at. Ha affet. Hadi bak ama engel atamadım ya. Suyu koştık sen de zımmam ya. Merak etme işim ya. Hayat mi ya? Gelme lan. <laughs> Evet mi Geldiniz mi Gel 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 mağmurun peşine. Şakam yok abi. Şakam var. Sıfır sıfır da bitebilirim. Sıfır sıfır. Çayın içinde var. bak. No, er ikke med, er ikke. Er så vanskelig. Und son mal schon von Lotus. Oh, Oh! Bu hiç kolay değil. Sanırım 4 dakikada falan kazandık dakika. bu sefer. Bayağı zor olmuyordu lan bu hiç değil Oh! Evet miyav yalnız geç genç geldi miyav yalnız gibi ya? yeni bir şey gel şimdi ya. bu yapacağım ya? Yine de sen o Evet miyav yalnız geç genç geldi miyav yalnız gibi mi ya? Evet miyav yalnız gibi ya? Nasıl kesinlik babayım miyav.